<clears throat> Evet arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşımla birlikte bu civciv ile birlikte beyaza değmemeye çalışacağız. Şimdi kanka şey al. Neydi onun ismi? Bisiklet ama pembe olan. Arkadaşlar beyaza değmeden geçelim. Esim şu an beyaza değiyor. Hadi bu sayılmasın. Esim daha ilk defa yapıyor. Arkadaşlar bu bende <laughs> kaldı. <laughs> Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Neyse koşalım. Esim neredesin? Esim gel şuraya.
Geliyorum.
Beyaza değdin gerizekalı. Gel artık.
Beyaza değiyorum.
Neyse ben gidiyorum Esim.
Tamam geliyorum, neredesin? Neredesin?
Buradayım buradayım.
Tamam.
Bisikleti bırak.
Neden?
Arkadaşlar bu arada amacımız yirmi dört numaraya gitmek ve kasasını patlatmak. Ay.
Gerçekten.
Evet.
yirmi dört numara kaç seninki?
Evet. Kasayı işte açmam lazım benim.
Seninki yirmi üç. Hayır yirmi üç seninki. Satılık evi alarm yanına araba bedava. Oha.
Arkadaşlar bu çok kolay olmadı.
Kanka yirmi dört burası.
Kanka bu hiç kolay olmayacak gibi. Burada beyaz var.
Burada kahverengi yok. Kapıyı açma.
Kanka hayır, oraya değme. Orada beyaz sayılıyor.
Ha, ha. Hayır burası gri.
Tam orada beyaz sayılıyor. Çık oradan hemen.
Dur şimdi çok güzel bir taktik.
Oğlum çık oradan.
Hayır burası gri.
Ama sayılıyor işte, çık oradan bakalım. Esim çıkmazsan döverim sana.
Bak eve gir.
Beyaza değdin Esim.
Hayır değil mi?
Neyse arkadaşlar ben tek başıma yapayım bunu.
Yok tamam geliyorum ya. Kesinlikle ben geliyorum.
He he. Hiç değmedin evet. Şey alayım ben arkadaşlar, bir tane bomba alayım ha. Bomba.
Dur ben size söyleyeceğim.
Eslim hayır.
Değil.
He?
Diyeceğim ki videodayım.
Bahane ya. Arkadaşlar böyle merdiven. Eslem karşıma merdiven koy.
Hayır koyamam.
Eslem koy.
Dur.
Koy şuraya.
Ben de geleyim öyle.
Oğlum hayır gel işte koy şuraya.
Oraya.
Delirtme beni. Koy.
Dur. Koyuyorum. Dur koyuyorum.
Koy gerizek.
Hop koyacağım.
Zekası geri arkadaşlar bunun.
Gelin mi?
Evet artık koy. Eslim hadi.
Ay Koyamıyorum.
Eslem nereye koydun?
Dur ben de göreceğim.
Eslem buraya koymayacaktın. Önüme koyacaksın gerizek.
Abi nasıl koyayım?
Yere koyacaksın Eslem ya. Tamam Eslem. Bu iş olmayacak gibi.
Ben yere koyayım sen koy. Dur indir şeyi.
Tamam. Tamam in, gelin şuraya, ben indireyim.
Bitir onu bitir onu bitir.
Eslem nereye koydun ya?
Pardon.
Hadi bu niye beyaza değiyor bakayım. Ha bu şey. Hadi. Eslem ko...
Koyamıyorum.
Sen de git evden be. Heh. Eslem bu ne? Eslem bu ne? Eslem!
<laughs> Yukarı tırmansana işte ne güzel.
Bir tane koyacaksın ya. Sakın silme. Ya da sil sil.
Dur be. Aa beyaz.
Eslem sen çıkma. Valla.
<laughs> Kanka bir şey.
Arkadaşlar ya. Bunun zekası yemin ederim geri.
Ne geldi?
Ay düşmedim lan.
Hop. Ama orası beyaz bu arada. Nasıl geçmeye çalışıyor?
Neyse. Arkadaşlar şimdi nasıl geçeceğiz biz?
Abi ya.
Kanka Eslem merdiven koy. Bak önüme koyacağım. Baş...
Abi yere düştüm.
Ya şuraya merdiven koy. Bak çocuk gerime niye koyuyorsun? Sen mal mısın?
Kar yağıyor.
Eslem.
Ben yapamıyorum.
Çıkart şu merdiveni önüme. Önüme koy lütfen. Bak heceleyim. Önüme bir merdiven koy. Neredesin?
Koyamıyorum dur.
Eslem hadi.
Abi dur koyamıyorum.
Dört dakikalık şey mi olur? Kısa video. Öf.
Dur.
Eslem. Bok ettin video. Lan nasıl yere değiyor? <laughs> Merdiven.
Aa! Beyazdayım durun.
<laughs> Merdiven arkadaşlar.
Oğlum yardım et.
<laughs> Arkadaşlar merdiven. <laughs>
Lan!
Ama yalnız bu sayılmaz ya. <laughs>
Kaçıyorum ben.
Eslem değdin ama.
Ulaştı.
Arkadaşlar Eslem yandı.
Hayır. Baştan alabilir miyiz?
Hayır.
Tamam yanmadım ben.
Eslem. Hadi ya.
Kar, kar yağıyordu ama.
Önüme bir tane koy artık. Bir saniye arkadaşlar geçmek zorundayım. Ee, hadi Eslem önüme bir tane merdiven koy. Eslem önüme. Başka bir yere değil Eslem.
Gel.
O kadar uzağa atlayamam. Mal mısın sen? Tamam şimdi yeni bir tane ben koyacağım.
Şuraya koydum.
Eslem yapacağın çift ya.
İçine koydum.
Ya Eslem yakınıma koy. Yeter lan. Eslem.
Dur koyacağım koyacağım koyuyorum.
Eslem. Yapacağım. Kim ya? Eslem.
Koydum oraya.
Arkadaşlar buradan devam edeceğim. Bunlar benim sinirimi bozdu iyice.
Benim suçum yok.
He senin suçun yok ya.
Ben de buraya atlayayım.
Ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar kapıdan geçmek var bir de.
Geçtim ben.
Eslem beyaz.
Sana da merdiven koyayım mı?
Yok kanka. Koy. Lan camlara değme. Camlar beyaz arkadaşlar. Dikkat etmek gerekli. Arkadaşlar bu asansör. Ha siyah bir şey. <coughs> Allah değiyordum he. Açalım şurayı. Açıl artık.
Nerede?
Heh, açıldı.
Kanka nasıl yukarı çıktın?
Asansörle.
Asansör yanları beyaz.
Lan! As
Asansör beyaz.
Neresi beyaz resim onun?
Gel. Yukarı gel aslan.
Ne oldu lan bana? Arkadaşlar ben bug'a girdim. Yemin billah bug'a girdim ya. Arklar bu nasıl bir şeydir? Neyse açayım şunu ben. Arkadaşlar bu kasayı açayım.
Neredesin?
Başardık.
Yok lan.
Ben açtım kasayı. Arkadaşlar Esim başa gel, başa gel. Esim gelin şuraya.
Lan çıkamıyorum.
Bir saniye ben açayım. Gelin bakayım.
Teşekkür ederim.
Evet artık arkadaşlar bitirelim ama gelin nerede bitireceğiz? Gelin. Gidiyoruz. Nerede bitireceğimizi belirlemek için gidelim. Esim gel buraya. Delirtme beni.
Süsleyelim burayı.
Evet arkadaşlar aldım arabayı. Hemen şey yapalım. Esim bin artık şu arabaya ya.
Ben binecektim lan o.
Heh bindin.
Burası binemedim.
Bin artık.
Binemedim. <laughs>
Lan atla lan. Gidiyorum ya ben.
Ben atla. Ben atla geleceğim.
Tamam hadi bay bay. Ben sizden daha hızlıyım.
Bana ne?
O zaman ben de tek başıma bitiririm.
Ata binemiyorum yardım.
Arkadaşlar o zaman ben de tek başıma bitiririm.
At binmesini bilmediğim için ata binemiyorum, yardım edin.
Evet.
Bizi bekle.
Arkadaşlar bugün beyaza değmemeye çalıştık. Bazen değdik. Onlar dolayı, onlardan dolayı özür dileriz. Ama ee, aa, bakın sizin gibi gündüz de oldu.
Heh, çok iyi. Hava iyice gündüzlendi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize görüşürüz.